Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Biraz ara verdim ki ara ara bunu yapıyorum biliyorsunuz ama bu iyi de oluyor aslında. Enerjiler değişiyor. Çok sık da zaten tarot baktırmayıp tarot dinlememenizi de tavsiye ederim işin açıkçası. Evet. Yine gündemimiz aklınızdaki kişi ve üçüncü kişilerin dahil olduğu durumlara bakacağımız bir açılım yapacağız canlarım. Bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Zamansız bir zamana niyetlidir. Bu videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Kolektif bir açılımdır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Siz uyanları alın, uymayanları evrene gönderin gitsin canlarım. Evet, tabii ki bu arada alma verme dengesini korumak adına abone olup beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz çok da mutlu olurum sevgili canlarım. Evet, 5000 abone olmamıza hala bir türlü 5000 abone olamadık. Biz 5000 abone olduğumuzda 4 saat canlı yayında sizler için açılımlar yapacağım. Birebir sizlerin sorularınızı cevaplayacağım canlar. Lütfen izlerken bir abone ol butonuna da tıklarsanız tabii çok sevinirim. Evet, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun inşallah diyorum ve başlıyorum. İlk önce bakalım gündeminde neler var, neler düşünüyor size dair ve orada neler oluyor, bunlara bir bakacağız. Sonra sevgili Katina ile devam edeceğiz. Tabii bu arada ben neden bu kadar <laughs> terliyorum? Neden bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar? Bakalım neler söyleyecek kartlarımız bize. Hadi gel bakalım. Sen de gelmek istedin. 3-3 gidelim. 2-2 gidecektim ama 3-3'e çekti. Evet. Deste enerjisinde güneş var. Güzel günler çok uzak değiller burası bize. Peki şöyle açı nasıl? Herhalde gözüküyordur. Evet, şimdi daha iyi oldu sanırım. Evet. Sevgili Katina'ya da soralım bakalım. Neler olmuş, neler oluyor, neler olabilirlere bir soralım sevgili Katina'mıza. Şöyle bir açalım iyice. Tekrar. Araya bazen kart karışabiliyor canlar, o yüzden. Çok attı. Yeter.
Bu sefer böyle bir derinlemesine almak istiyorum. Çünkü hissettiğim şey çok hoşuma gitmiyor. Sevgili Katina, güzel Katina. <laughs> Acı bana. Evet. Haydi bakalım. Yakın bir geçmişte neler oldu? Şu anda neler oluyor? Olası bir yakın gelecekte eylemleri olacak mı? Orada neler olmuş? Evet. Kartlarımızı oluşturduk. Tagralımız da gelmiş deste enerjisine hoş gelmiş diyelim mi ona? Hadi bakalım. Öf. Hayır ya. Gerçekten hayır yani. Hayır, hayır, hayır yani. Evet sevgili canlar. Şu an nasıl terlediğimi görmeniz lazım ki aşırı serin burası. Çok terledim. Evet. Bakalım. O kadın şaka gibi. Büyü ve blokaj ve hicran. Şimdi canlar, üçüncü kişi tarafından yapılmış olan bir blokaj var burada maalesef. Şu an kendini hiçbir şekilde iyi hissetmediğini söyleyebilirim. Gerçekten hem pişmanlık, depresyon, yaptığı şeylere bir türlü anlam verememe, neyi nasıl yaptığını bilememe, aşırı derecede halsizlik, tembellik, intikam beslemek, etrafa, ilişkisine sürekli negatif enerjiler yayan bir aklınızdaki kişi var şu an. Şimdi burada Büyü, blokaj ve o kadın, yani üçüncü kişi olarak geliyor ve bu sizin tarafınızda geliyor. Şimdi size dair düşündüğü şey üçüncü kişi tarafından bir şeyler yapıldı ya da sizin bu tarz duruma düştüğünüzü düşünüyor olabilir. Ben inanıyorum beni dinleyen canlarım bu tarz şeyleri kesinlikle düşünmüyordurlar. O taraftan yapılan bir durum burası. Peki yakın bir geçmişte neler oldu? Güneş kartı, baykuş ve munzur dedi. Şimdi yakın bir geçmişte her şey o kadar güzel gidiyordu. Belki de toparlanmıştınız. Artık bir şeyler iyiye gidiyor. Şanslı bir evreye geçtik. Ve burada baykuş çünkü zekasını çok güzel kullanan bir kuştur. Artık olgunlaşma enerjisine geçip sabırla, Munzur'la beraber sabırla, tutarlılıkla size sahiplendiğini gösterdiği bir yakın geçmiş teması var burada. Peki şu anki gündeme bir bakalım. Evet, Aral, kapı ve fareler. Evet canlar, bakın şöyle söyleyeyim. Aral çok sadık, çok ilgili, aynı zamanda gerçekten çok duygusal ve samimi. Biraz da saftır aslında kendisi, ne söylerseniz ona inanır, ona kanar. Ve burada kapı kartıyla da bazı durumlarda artık refahlamak, şanslı bir döneme geçmek adına şu anki gündemlerinde sevgili Aralımız işiyle gücüyle alakadar olurken fakat etrafında bu kadar uğursuz, nursuz, bu kadar kötü kalpli insan var ki hayatından sürekli bir şeyleri kemirerek alıyorlar. Şu an bunu hissediyor. Buradaki hicranla beraber yaşamış olduğu bu pişmanlık, depresyon, yaptığı hataların tam da burada şu anki gündemde gelen fareler kartında birileri sürekli bu ilişkiye dahil oluyor. Beyninin içini kemirip durmuş bu fareler. Peki olası bir yakın gelecekte inanamıyorum ya. Haç kartı, kalp, ah şükür ve dare. Şimdi canlar bakın şunu söyleyeyim. Bu kişinin normal sağlıklı davranmasını bir kere beklemeyin. Haç kartı psikolojik olarak gerçekten kendini çok kötüye, daha da kötüye gideceğini hissettiği bir döneme geçiş yapabilir. Ama burada gerçek sevgisi, aşkı belki onu koruyacak, belki onun varlığı ona çok iyi gelecek. Ama burada sürekli bu git gel enerji ve kendini bir intikam arzusu içerisinde hırslandığı noktada Dare ile sürekli böyle şüpheci tavırlar sergileyebilir. Böyle her şeyi irdeleyebileceği bir enerjiyle geliyor olası bir yakın gelecekte. Ama gerçek sevgisinin burada olduğunun da farkında olacak olan bir aklınızdaki kişi var. Peki devam edelim diğer tarafa.
Yalan ve kurnazlık. Yani orada aşk hissetmesin de benle mi hissetsin? Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Para. Evet, orada sürekli orayı kandırarak işte sen benim aşkımsın, sen benim canımsın, yalanlar, kurnazlıklar, arkadan iş çevirmeler, bir sürü dalavereyle, onunla bununla. Çünkü orada bir çıkar var. Çünkü orada menfaati var. Orada para var. Parayla ilgili bir gündem var orada sevgili canlar. Peki yakın bir geçmiş, ev kartı, bulutlar, <laughs> mezar. Şimdi canlar, orada zaten bulunma nedeni belli. Para kartıyla diyor ki kendi çıkarlarım, kendi menfaatlerimi korumak zorundaydım ve ben orada kalmalıydım. Ama gerçekten çok huzursuzdum. Hiçbir şeye cesaret edemediğim, mezar kartıyla da artık her şeyin sonunun geldiğini söylediği, yakın bir geçmişte orayla ilgili parasal konuları da çözümledikten sonra belki size bir adım attı. Belki artık bir şeyleri yoluna koymaya çalıştı. Peki oradaki şu anki gündemi dağ kartı, yol ve yıldızlar. Her ne yaparsam yapayım, neye dayanmaya çalışırsam da çalışayım, benim gitmem gereken bir yol var. Olmam gereken bir yer var dediği şu anki gündeminde bir şeylerin şanslı evreye geçiş yapabilmesi için ciddi anlamda efor sarf ediyor ki oradaki şu anki durumunda. Peki olası bir yakın gelecekte neler olabilir? Ay tövbe bismillah. <laughs> Mektup kartı ve bakın kim gelmiş. Aman hoş gelmiş. Bu burada da burada da bakın. Ya ben daha ne diyeyim yani, o kadar ne yaparsam yapayım. Geliyor arkadaş ki ben bunu hissettim. Asıl ilginç olan bu durumun farkı. Demek ki burasında çalıştırılan bir durum ve işte sevgili canlar, ben öncelikle şunu söyleyeyim. Bu aklınızdaki kişi buradaki bu negatif enerjiyi bir şekilde ortaya çıkaracak. Belki sizler söylüyorsunuz hani bir şeyler var, hani kendine dikkat et diyorsunuzdur da belki bu tarz şeylere inanmıyor olabilir ama mektup kartıyla bununla ilgili bir haber, bir bilgi edinecek olabilir yakın bir geçmişte buradaki negatif enerji, yani valide kötü şans kadını Araya giren üçüncü kişi ya bu muhteşemimiz. Direkt burada zaten o kendini aşkla, şunla bununla, burası bir kere siz aklınızdaki kişi tamamen burayla alakalı çok ciddi bir planlama içerisinde. Özellikle parasal konularda daha baskın olmakla beraber çapa kartıyla da buradaki bu durumdan eğer fark ettiğinde güçlenerek soyutlanıp çıkacağını söyler bize burası. Şimdi canlar, burada üçüncü kadın, o kadın böyle bir negatif enerji çalıştırıp sizler üzerinde, aklınızdaki kişi de böyle bu duruma gelirse bu kişinin normal sağlıklı düşünmesini lütfen beklemeyin. Yani bu kişiden işte istikrarlı adım atsın, öyle olsun böyle olsun diyorsunuz ya, ama sizler de lütfen bu tarz durumlara inanıp da rica ediyorum sakın sizler böyle şeylere asla meyletmeyin. Rabbinize havale edin. Her şeyin en güzelini bilen sadece Rabbimdir. Burada yansıyan enerjiler bu şekilde. Size uymuyorsa lütfen üstlenmeye çalışmayın. Negatif ve karmayı üzerinize çekmeyin. Ama burada kolektifin genel enerjisinde bir sıkıntı var. Özellikle benim kolektifimde ben ne zaman artık bu açılımı yapmaya da korkar oldum işin açıkçası. Çünkü ben de çok etkileniyorum ister istemez. Sizler bu konuda işte dualar edebilirsiniz. Ve akışa teslim olmak her zaman için en doğrusudur. Lütfen siz bu tarz şeylere uymayın. Bu tarz şeylerle uğraşmayın. Kendinize zarar verirsiniz. Çünkü bu kişi bunun farkına varacak ve oradan çıkıp bir şekilde gelecek. Çünkü orada bağ kurduğu tek şey menfaat ve çıkarları. Ve buradaki kişi, bakın burada kendini vermedi, farkında mısınız? Aklınızdaki kişi tamamen ne sizin ne de onun dişil enerji olarak hiçbir şey vermedi burada. Tamamen kendi yaşayacağı şeyleri anlattı. O yüzden size uyuyorsa sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Dediğim gibi uymayanları lütfen hiç üzerinize almayın. Evet, bugünkü açılımımız da böyle geldi. Ben hepinizi çok seviyorum ve en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın canlar.